Evet değerli izleyicilerimiz, Erzincan'ın güzel sesi, güzel nefesi, mangal yürekli adamı, kıymetli dayımız, Hacı abimiz, bir Ramazan mesajı alalım sizden efendim.
Ramazan mesajımız öyle de vaiz hocamız bile e, vaizlerini söyledi. Allahümme belliğ Recep ve Ramazan, Şaban ve belliğne Ramazan. Cenab-ı Hak yani Ya Rabbi bizim hakkımızda hayırlı eyle Recep ve Şaban'ı bizi Ramazan'a ulaştır, kavuştur.
Ramazan'a da kavuştuk inşallah.
Hayırlısı. İnşallah kavuştur. Öyle eğer isterseniz ona bir iki kelime söyleyeyim Ramazan için.
Söyle abi Ramazan'la ilgili.
İşte ondan sonra cebime alım onu.
Sen her şeye böyle not mu alıyorsun?
İyi olmazsa ben unuturum. Dur, dur, dur.
Dur. Her türlü dosya var değerli dostlar.
Şimdi daha yaş gitti ulan, yaş gitti.
Ya gitti ne olacak, seksen yaşındasın alt tarafı ya. Getir bakayım. Bu yengeye yazdığın aşk mektubu, bunu geç.
Ya ne aşk mektubu.
Bunu okumayalım. Dur, bunu geç.
Ne yengesi.
E yazmışsın işte.
Ha, burada, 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 burada onu koy buraya.
Oo.
Onu koy buraya.
Gökyüzünde uçan kuşlar, yıldızlar, aylar, güneşler.
Güneşler.
Hem bacılar hem kardeşler, efendime selam söyle.
Selam söyle.
Ben dost elinizi özlerim, acep görür mü gözlerim? İhvan kardeşlerim, dostlarım, efendime selam söyle.
Selam söyle.
Aşk elinden cismin göre, bulamadım derdime çare. Dört ahiyar peygambere, efendime selam söyle.
Selam.
Çok şükür ulu Allah'ıma, ardem aşkım bitmez daha.
Celle Celaluhu.
Altın oluk Beytullah'a, efendime selam söyle.
Efendime selam söyle.
Yine dönmüşüm şaşkına, hak yardım etsin düşküne. Allah Muhammed aşkına, efendime selam söyle.
Aşkım. Efendime selam söyle. O çok, onun her tarafı dolu da sen onlar
Bunları sen kendin mi yazıyorsun?
işte buldum bir tane şey var. Sen bunu, bunu, bunu dur dur dur.
Ne, ne, ne lazım sana?
Onu, yurda onu alacağım, onu al.
O, burada kira gelirlerini yazmışsın abi.
Yok şey.
Maşallah, Allah nazardan saklasın.
Ha orada bak.
Tamam, hatlı minibüsün geliri, plakalı taksinin geliri. Oho, maşallahım var ha Mehmet amca.
Hı.
Vallahi maşallahım var ha.
Nerede?
Yazmışsın işte. Taksinin geliri şu zaman. Plakalı minibüsün geliri şu zaman. on iki tane dairenin geliri şu zaman. İyi iyi, hadi bakalım. Tamam, oku bakalım.
İzzet ile geldin bize, nurun doğdu üstümüze. Seni tutmak farzdır bize, Merhaba ey şehri Ramazan, merhaba. Senin geldiğin bilinir, sen de teravih kılınır. Hem Kadir sende bulunur. El el hoş gel, hoş geldin ya şehri Ramazan.
Hoş geldin ya Şeyh Ramazan.
Dertlilerin dermanısın, müminlerin bayramısın. On bir ayın sultanısın.
Hoş geldin ya.
Hoş geldin ya şehri Ramazan.
Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. Değerli dostlar, nazara gelirseniz gördüğünüz gibi ağaç bile yarılır. Dostlarımız bizi çok sever. Sevmeyenler ise darılır. Evet değerli izleyicilerimiz, şu fani dünyada insana güzel güzel talih lazım. Eğer karizmatik olmak istiyorsan, yakışıklı olmak istiyorsan, muhabbet yapmak istiyorsan, Can Erzincan olmak istiyorsan da isminin Salih olması lazım. Doğru mu abicim?
Mutlaka, mutlaka doğru.
Eyvallah abi. Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim.
Salih abi tarlayı yeni böldü. Aldı paraları gördüğünüz gibi sofraya, Erzincan kahvaltısına gömdü değerli dostlarımız. Erzincan'a gelmişseniz mutlaka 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 sobanın önünden eksik olmaz talaş. Bu gördüğünüz kahvaltı müthiş ama müthiş, aynı zamanda salaş diyoruz biz. Çünkü burası sanayinin içi. Salih abi bu işe yüreğini koymuş. Burada kahvaltı yapanların da karnı bol bol doymuş. Karınları çokça şişmiş. Bu güzel, en güzel Salih abi tarafından yapılan işmiş diyoruz. Salih abi ben açılışı yaptım. Mikrofonu sana veriyorum. Yengeyle olan aşkından, işine olan aşkından biraz bahset abi. Önce tarlayı nasıl böldün?
Tarlayı derken
Abi tarlayı bölmüşsün ya.
ya tarlayı böldük. Orada kaldı.
Böyle mikrofonu tut abi. Evet. Ha.
Abi tarlayı böldük, malı böldük. Bize düştü.
Düştü. Sonra ne yaptın abi?
Sonunda da sattık abi.
Ama ölüm hak, miras helal.
Mira, mutlaka.
Tarlayı sattık, servete servet kattık diyorsun. Doğru mu Salih abi?
Aynen, aynen. Doğru diyorsun.
Salih abi şimdi senin meşhur Erzincan kahvaltısını değerli dostlar, bunu aynı zamanda iftariyelik olarak da yiyebilirsiniz.
Helalından kazandı. Aynen.
Sahurluk olarak da yiyebilirsiniz. Ramazan'da ekrana getiriyoruz. Biz bunu iftar sofrası niyetine, Can Erzincan'ın iftar sofrası niyetine Salih abi anlatacak şimdi.
Doğru. Doğru.
Abicim buradan başlayalım abi.
Abicim, abi bu dediğim taze çökelik, tereyağlı.
Yalnız Salih abi var ya, az solist gibi tutuyor böyle. Televizyonlarda az solistler oluyor ya böyle. Mikrofonu yaklaştırmıyorlar şöyle.
Ya.
Abi şöyle tutacaksın.
Ha.
Tamam ha.
Bu dediğimiz taze çökelik, tereyağı.
Bak mikrofonu böyle tutacaksın.
Ha, tamam.
Abicim kendi yaptığın kavurmayı löp diye yutacaksın.
Bu taze çökelik, evet. Aynen. O.
Hayır, hayır da demiyor ha.
Aynen öyle. Ödemem.
Vallahi demiyor.
Bu, buyur.
Evet abi buradan başlayalım o zaman.
Bu dediğimiz normal kavurmalı yumurta.
Evet.
Tereyağlı.
Evet.
Normal bonfileden kestiğimiz normal kavurma.
Kavurma.
Evet.
Malı buldun mu sağa sola savurma diyorsun.
Kesinlikle doğru.
Bıraktık abi.
Bu
Diyorsun ki kavurmanın üstüne yumurtayı kırarız ama kalp kırmayız.
kesin. Aynen öyle.
Gönül kırmayız diyorsun abi.
Aynen, aynen öyle. O bizim işimiz.
Geldik buraya abi.
Bu da taze çökeliğimiz, tereyağımız. Meş, meşhur, meşhur abi.
Meşhur çökelek bu mu abi? Üstüne tereyağını koyuyoruz.
Tereyağı, tereyağı ve maydanoz tereyağı.
Maydanoz mu attık? Maydanoz ve dereotu ayağıma giyerim iş bittikten sonra kaliteli kotu diyor.
Aynen öyle.
Dağa da çıkacaksam Erzincan'da ayağıma giyerim yünlü botu diyorsun.
Doğru. Doğru diyorsun. Doğru.
Doğru mu abi?
Aynen öyle. Doğru. Doğru.
Eyvallah abi. Bunu da bıraktık abi. Geldik buraya abi.
Bu da patates salatamız. Patates yumurtalı salatamız.
Eyvallah abi. Evet.
Zeytinyağlı.
Abi yumurta kahvaltıda olmazsa olmaz diyorsun.
Aynen.
Doğru mu abi?
Kesin. Yani öyle tabii yumurta.
Eyvallah. Patatesli salata.
Salata.
Eyvallah abicim.
Zeytinyağlı bu güzel. Bir de üstüne yine yeşil dereotu, maydanoz, marul.
Zeytin. Yeşil de olmazsa olmaz abi.
O olmaz tabii. Yeşil bunun, bunun güzelliği de o.
Eyvallah. Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.